Şehit!
Üsteğmen Eda burada.
Şehit!
Piyade Teğmen Furkan Türk burada.
Şehit!
Asubay Kıdemli Çavuş Abdurrahman Aktan burada.
Şehit!
Asubay Asubay Kıdemli Çavuş Hikmet Mandıra burada.
Şehit!
Uzman Çavuş Kaan abi burada.
Şehit!
Uzman Çavuş Ümit Çetin burada.
Şehit!
Uzman Çavuş Ömer Yaman burada.
Şehit!
Sözleşmeler Celalettin Uyanık burada.
Şehit!
Sözleşmeler Sözleşmeler Masum Yeşildemir burada.
Şehit!
Sözleşmeler Ahmet Kuşak burada.
Şehit!
Sözleşmeler Özkan Özkanlı burada.
Şehit!
Sözleşmeler Ahmet Gültekin burada.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere tüm şehit ve şühedalarımızın ve iki gün önce rahmeti rahmana uğradığımız on iki şehidimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.